Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eğlenceli ritim oyunu yapacağız. İlk ben yapacağım, beni dikkatlice izleyeceksiniz. Sonra siz yapmaya çalışacaksınız. Başlıyoruz. Şimdi bu çok kolay aslında. Yaptınız mı? Şimdi yaptınız galiba. Gökçe de yap. Dur, oradan başlama. Bak yanlış oldu. Gökçe bak, ilk beni izleyeceksin. Dikkatlice izle. Beni ilk izle. Bir tane yer eksik kaldı. Tekrar izle. Heh, sonunda. Tekrar yapayım mı? Dur ya, yanlış bir şey yaptım. Biraz, biraz daha. Ya yanlış yapmaya devam ediyorum. Bir dakika bak. Şöyle. Gökçe bir beni izle. Arkadaşlar bana bakın. Gökçe yamulma. Dimdik otur. Bak izle beni Gökçe.
Annesi de.
Hadi yap.
Unuttum.
<laughs> Oy.
Çok hızlı yapıyorum. Hemen bakalım.
Gökçe öyle oturma. Şöyle otur da daha da kolay olsun. Bak.
Hadi. Sen sıra. Bana bakarak değil, kendine bakarak yap bunu. Bana değil.
Böyle mi de?
Söylemeyeceğim ama kendim bilmeye çalışacaksın.
Oldu mu?
Heh, tam oldu da. Şimdi dördüncüye geçtik. Hadi yap bakalım. Unuttun mu?
Evet.
Hadi şimdi senin sıran. Gökçe.
Dur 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 dur.
Hadi.
Çok heyecanlıyım.
Elis.
Tamam. Ne nasılydı? Nasılydı? Ben sana unuttum. Mama.
İlk beni izleyeceksin, sonra yapacağız. Beraber yapmayacağız. Gökçe dur. Beraber yapmayacağız. İlk beni izleyeceksin, sonra sen yapacaksın.
Ya tamam ya.
Bir şey unuttun.
Tamam ya.
Beşinciye geçelim. Yapamadık değil mi? Bunu deneyeceğiz. Bir dakika, beşinci tekli. Ama zor. Bir tane ikili var. Bir tane.
Ben ben yap.
Ay. Ya çok güldürüyorsun beni. Yapamayamam ben. Tekrar beşinci yapacağım. Gökçe ne yapıyorsun? Gökçe. Beni izle. Bana bak. Bak bana. Bakıyor musun? Aferin kız. Ve siz de yapın şimdilik. Yaptınız mı? Şimdi de bay bay. Ve görüşürüz. Bir dahaki videomuzda sizinleyiz.